Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, hepinizin Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah'a hamd ediyorum, şükrediyorum. Bizi böyle mübarek bir güne, mübarek bir aya ulaştırdı, ulaştırdığı için Allah'ın rahmetinin, bereketinin, mağfiretinin bol bol ihsan edildi böyle bir mübarek bir aya ulaştırdığı için de Cenab-ı Allah'a hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Böyle güzel bir ay içerisindeyiz, mübarek bir ay içerisindeyiz. İnşallah Cenab-ı Allah bu ayı en güzel şekilde idrak edebilmeyi, değerlendirebilmeyi bizlere nasip eylesin. İnşallah sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bayrama ulaşabilmeyi, İnşallah hep beraber cemaatle bayram namazını kılabilmeyi Cenab-ı Allah bizlere nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bu Ramazan ayı mübarek bir aydır. Ben bu Ramazan ayı ile ilgili alakalı olarak bugün sizlere e, temizlik konusunda, İslam'da temizlik konusunda bahsetmek istiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi Peygamber Efendimiz zaman zaman Hira mağarasına çıkardı. Yine böyle Ramazan ayının yirmi yedinci gecesinde Hira mağarasında bulunurken Cebrail aleyhisselam geldi ve ona oku dedi. Peygamber Efendimiz ben okuma bilmem dedi. Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimizin göğsünü sıktı. Tekrar oku dedi. Peygamber yine ben okuma bilmem deyince üçüncü defa tekrar e, Peygamber Efendimiz'i sıkınca bu sefer ilk bildiğimiz Alak suresinin beş ayet-i kerimesi nazil oldu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz'i eve Hazreti Hatice validemizin e, evi, evine, evine gelmiş oldu. Bir müddet e, vahiy kesildi. Bu vahiy kesilmesini Peygamber Efendimiz şöyle anlatıyor. Diyor ki ben bir gün giderken e, Hira mağarasında gördüğüm Cebrail aleyhisselam yeryüzüyle gökyüzü arasındaki bir yerde bir kişi oturmuştu. Ben onu gördüm ve çok korktum. Eve geldim ve beni yatağa girdim. Beni örtünüz, beni örtünüz dedim. Bundan sonra ben o orada bulunurken Cenab-ı Allah'tan şu ayet-i kerimeler geldi. Estağfirullah. Ya eyyühel müddessir kum fe enzir ve rabbeke fekebbir ve thiyabeke fetahhir ve rucze fehcur. Ey elbisesine bürünüp yatan, kalk ve halkı inzar et.
Rabbini yücelt, elbiseni temizle ve kötülüklerden sakın. Değerli kardeşlerim, işte İslam'da ikinci inen ayet-i kerimelerde, bu ayet-i kerimede Cenab-ı Allah elbiseni temizle ve e, kötülüklerden e, sakın diyerek, yani e, çirkinliklerden sakın diyerek burada temizliğin önemini vurgulamış oluyor. Dolayısıyla e, bu o, temizlik konusu böylece Cenab-ı Allah tarafından emredilmiş oluyor. Yine ikinci ayet-i kerimede Cenab-ı Allah İnna Allah yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutatahhirin. Allah tevbe edenleri ve temiz olanları sever diyerek temizliğin e, temiz olanları sevdiğini bu ayet-i kerimede yine Cenab-ı Allah bize beyan ediyor. Dolayısıyla temizlenmek, e, günahlarımızdan arınmak, e, günahlarımızı tevbe etmek, e, tevbe edenlere ve temiz olanı severim diye ifade ettiğine göre te, tevbe etmek ve e, temizlenmek Allah'ın sevdiği davranışlardan birisidir. Şimdi Peygamber Efendimiz bildiğiniz gibi Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde Küba'da on üç gün kaldı. Orada Küba Mescidi inşa edilirken orada çalışan insana Cenab-ı Allah e, ifade ettiği ayet-i kerimesinde beyan edilen ayet-i kerimede فِيهِ رِجَالٌ يُحِبُّونَ اَنْ يَتَطَهَّرُوا, o mescitte temizlenmeyi seven insanlar vardır diyerek temizliğin, e, temizlenenleri Cenab-ı Allah'ın methettiğini görüyoruz. Bu ayet-i kerime ifade ettikten sonra Peygamber Efendimiz hadis-i şerifleri, tabi temizlikle ilgili birçok ayet-i kerime var ama ben size bir tanesini sunmak istiyorum. Peygamber Efendimiz bu e, hadis-i şerifinde buyuruyor ki At-tuhuru şatrul iman. Temizlik imanın yarısıdır. Değerli kardeşlerim, burada temiz olun, temizlenin, güzel olurdan ziyade temizliğin imanın yarısı olduğunu ifade ediyor. Yani temizlikle imanın bağlantısının olduğunu, temiz olanların imanın kamil, mükemmel olduğunu ifade ediyor. Bu ayet-i kerimeler ve hadis-i şerifler anlıyoruz ki İslam temizlik üzerine bina edilmiştir. Bunu da şuradan anlıyoruz. İmandan sonra en önemli ibadet olan namaz ibadetini kılabilmemiz için bedenimizin, üstümüzün, başımızın ve namaz kılacağımızın yerin temiz olması lazım. Eğer temiz olmazsa namaz ibadetimiz olmaz. Dolayısıyla temizliğe dinimiz bu kadar ehemmiyet verir, önem, önem verir. Ben şimdi sizlere bu temizliği iki, iki ayırarak izah etmek istiyorum. Bir manevi temizlik, İki, maddi temizlik. Şimdi değerli kardeşlerim, manevi temizlik dediğimiz zaman bizim kalbimizi, gönlümüzü kötü duygu ve düşüncelerden, günahlardan temizlenmemiz anlamına gelir. Kalbimizi kötü duygu ve düşünceler temizlenmemiz, temizlememiz gerekiyor. Şimdi kitaplarımızda e, yetmiş tane kötü huydan, kötü huyun olduğundan bahsedilir. Mesela kibir, haset, efendim çekememezlik, dedikodu, gıybet gibi böyle yetmiş tane kötü huy e, ifadede anlatılmış. Tabii biz bütün bunlardan mesela bir Müslümanın haset, haset etmemesi, efendim başkası çektir, çek, çekiştirmemesi, kibirli olmaması, gururlu olmaması gibi bunlardan kurtulmamız, kalbimizi bunlardan arındırmamız gerekiyor. Zaten kalbi güzel bir insan dediğimiz zaman bunlardan kendini arındırmış, herkese hoşnut, güzel davranan insan olarak biz bu kişiyi anlarız. Ve nitekim bizim yapmış olduğumuz amellerimiz niyetlerimize göre değerlendirilir. Niyetlerimiz ne kadar güzelse o kadar yapmış olduğumuz e, e, yapmış olduğumuz ibadetlerimizin de o kadar anlamlı anlamı ve manası olur. Nitekim Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde diyor ki Allah sizin cesetlerinize ve suretlerinize bakmaz. Allah sizin kalplerinize, yapmış olduğunuz amellerinize bakar diyerek niyetlerimizin, kalbimizin e, temiz olmasını ifade ediyor. Ve nitekim yine bir başka hadis-i şerifte Müslüman bir günah işlediği zaman kalbinde bir leke oluşur. Eğer o günahı, o lekeyi tevbe eder, temizlerse temizlen, temizlenmiş olur. Ama onun işlenmesine devam ederse orada siyah bir leke oluşur ve gittikçe bu siyahlık artar diye ifade ediyor. Dolayısıyla e, kalbimizi, gönlümüzü bunlardan temizlememiz gerekiyor. Ve yine e, kalple alakalı olarak Peygamber Efendimiz dikkat edin, sizin cesetlerinizde kalp vardır, bir uzuv vardır. Bu uzuv temiz olduğu zaman bütün vücudunuz güzel olur, temiz olur. Bu da kalptir diyerek kalbin temizliğine, kalbin düzgün olduğu zaman bütün azalarımıza bunun tesir edeceğini ifade ediyor. Zekatlarımız da, şu Ramazan'da zekatlarımızı, fitrelerimizi vereceğiz. O da bir bakımdan mallarımızdaki olan temizliği ifade eder. Ve aynı zamanda böylece mallarımızın temizliğini de yapmış oluruz. Ve kıyamet gününde değerli kardeşlerim bize fayda verecek olan kıyamet gününde temiz bir kalptir, temiz bir gönüldür. Ve nitekim Cenab-ı Allah İbrahim Aleyhisselam'ın duası hikaye edildi ayet-i kerimede diyor ki ve Tuhzini yevme yub'asun yevme la yenfe'u malun ve la benun illa men etallaha bi kalbin selim. Ya Rabbi, o kıyamet gününde insanların haşrolunacağı günde beni utandırma. O gün ne malın ne evladın faydası vardır. O gün ancak kalbi selimin faydası vardır. Yani illa men etallaha bi kalbin selim. Selim kalp, yani günahlardan arınmış, temizlenmiş, kötü duygu ve düşünce tanı, taşımayan böyle bir kalp. E, ve nitekim bunu bir şair şöyle ifade ediyor. Diyor ki, sanma ey hace ki senden zer sim isterler. Yevme la yenfavde kalbi selim isterler. Yani ey kişi, sanma ki kıyamet gününde senden altın veya gümüş isterler. Kıyamet gününde senden kalbi selim isterler diyerek bu selim kalbin ne kadar değerli olduğunu ifade ediyor. Evet değerli kardeşlerim, şimdi temizlik ikiye ayırdık demiştik. Birisi manevi temizlik, ikincisi maddi temizlik. Maddi temizlik demek yani kişinin üstünü, başını, çevresini, etrafını temizlemesi anlamına gelir. Burada da tabii örnek alacağımız kişi Peygamber Efendimiz'dir. Peygamber Efendimiz temizliğe dikkat etmeyen bir topluma geldiği halde insanları bu konuda uyarmış. Eğer böyle sıkıntılı bir durum gördüğü zaman bundan hoşnut olmadığını beyan etmiştir ve zaman zaman da uyarılarda, ikazlarda bulunmuştur. Nitekim Ebu'l Ahvas adında bir sahabi diyor ki, ben üstü, üstü başı perişan olduğum halde Peygamberin huzuruna vardım. Peygamber Efendimiz bana dedi ki, e, senin e, bir mal varlığın yok mu diye sordu. Ben de var ya Resulallah dedim. Neyin var dedi. Dedim ki devem var, atım var, koyunum var, hizmetçim var. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz şöyle diyor. Allah bir kuluna bir nimet verdiği zaman bu nimetini üstün başı, üstünde başında görmek ister diyerek üstünü başına dikkat etmesi gerektiğini ona ifade ediyor. Yine Cabir radıyallahu anh diyor ki, üstü başı, saçları dağınık bir kimse Peygamber Efendimiz yanına geldi ve Peygamber Efendimiz yani bunun saçlarını düzeltecek bir şey yok mu acaba diye sordu. Yine elbisesi kirli bir insan gördüğü zaman bunun elbisesini yıkayacak bir su yok mu diye yine bunlar rahatsız olduğunu ifade etti. Ee, ve İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif, hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz e, kabristandan geçerken oradaki kabirdeki bulunan insanların azap gördüğünü beyan etti. Ve bunlar aslında çok fazla günah olmadığını ama bunların idrara dikkat etmediklerini ve kovuculuk yaptıklarını, bundan dolayı azap gördüklerini beyan ediyor.
Ve Hazreti Ayşe validemiz diyor ki, e, Cuma günleri Medine etrafında insanlar üzerine yün elbiseleri olup da toz toprak içerisindeki bu elbiselerle camiye gelirlerdi. Bu toz toprak üzerlerine sinerdi ve bedenlerine bir ter kokusu gelirdi. Bir gün Peygamber Efendimiz benim yanımda olduğu bir zamanda bu insanlar Peygamber Efendimiz'e geldiler ve Peygamber Efendimiz keşke Cuma günleri yıkansaydınız diyerek onların bu durumlardan kurtulmasını tembih ettiğini görüyoruz. Yine değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz e, ağız e, fırçalamanın, yani misvak kullanmanın üzerine durduğunu, misvaklarınızı kullanın, misvaklar dişlerinizi temizler ve sizi Allah'a yakınlaştırır buyuruyor. Ve böyle e, dişlerini fırçalamadığı halde yanına gelen insanlar geldiğinde size ne oluyor ki dişlerin sararmış olduğu halde e, yanıma geliyorsunuz diyerek dişlerin fırçalanması gerektiğini bu konuda e, onlar uyardığını görüyoruz. Ve yine Peygamber Efendimizin mescidini bir kadın, Ümm, Ümmü Mihcen adında bir kadının süpürdüğünü Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Bu kadın vefat ediyor. Peygamber Efendimiz bunu göremeyen soruyor. Nerede bu kadın diyor. Diyorlar ki o kadın öldü. Peygamber Efendimiz diyor ki bunu bana haber vermeli değil miydiniz diyerek Peygamber Efendimizin o kadının kabrine gittiğini ve orada dua ettiğini görüyoruz. Yine bir başka hadis-i şerifte beş şeyin fıtrattan olduğunu, bu beş şeyin noktasında insanların temizlenmesi gerektiğini Peygamber Efendimizin ifade ettiğini görüyoruz. İşte tırnakları kesmek, vücut temizliği, sünnet olmak gibi vücuda ait temizliklerin yapılmasını Peygamber Efendimizin e, e, bize buyurduğunu görüyoruz. Şöyle bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor ki: İnna Allaha tayyibun yuhibbut tayyibe, nazifun yuhibbun nezafete. Allah güzeldir, güzeli sever, temizdir, temiz olmayı sever diyerek temizliğin e, sevilmesi gereken, temizlik olunması gereken bir durum olduğunu beyan ediyor. Değerli kardeşlerim, dinimiz temizliğin her çeşidine ehemmiyet verdiğini görüyoruz. Bir Müslümanın en belirgin özelliği Müslüman temiz olmasıdır. Bir Müslüman, bir mümin e, eviyle, barkıyla, üstüyle, davranışlarıyla, kalbiyle, gönlüyle temiz olmalı, güzel olmalı. Çünkü Cenab-ı Allah temizdir, temiz olmayı sever ve temizlenenleri sever diye ifade. Demek ki temiz olmayanları Allah'ın sevmediğini burada anlamış oluyoruz. Şimdi dolayısıyla dinimiz temizliğe her bakımdan ehemmiyet verdiğini, önem verdiğini görüyoruz. Şimdi burada işte içinde yaşadığımız bugünlerde bir salgın hastalıkla karşı karşıya bulunuyoruz. Burada deniliyor ki işte efendim izolasyon, sosyal mesafe ve temizlik.
Temizlik, temizlik. Dinimizde temizliğe ne kadar ehemmiyet verdiğini görüyoruz. Dinimiz temizlik dinidir. Temiz olmamız gerekiyor. Temizliğe riayet etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu Ramazan gününde de bu noktadaki eğer eksikliğimiz varsa telafi edersek daha mükemmel, daha güzel bir hale gelmiş oluruz. Ben bu Ramazan ayının hakkımızda hayırlara vesile olmasını diliyorum. İçinde bulunduğumuz bu sıkıntılı günlerin en kısa zamanda sona ermesini diliyorum. Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bayrama ulaşabilmeyi, nasıl, ulaşabilmeyi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinizin Ramazanınızı kutluyorum. Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde hepimizi Ramazan bayramına ulaştırsın. Ee, hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum.